Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'da savaşın seyri değişecek, ABD kimseye yapmadığını yapıyor. Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'yı destekleyen ABD, Rusya'nın zor duruma düşmesi için Patriot ve Bradley zırhlı araçlarını Kiev yönetimine verecek. Ancak bu cihazlar teslim edilmeden önce Ukrayna askerlerinin eğitilmesi gerekiyor. Bu eğitimin nerede verileceği ise kesinlik kazanmadı. ABD yönetimi tarafından yapılan açıklamada Ukrayna'ya Bradley savaş araçlarını teslim edeceği belirtildi. Pentagon Basın Sekreteri Hava Kuvvetleri Brig General Pat Ryder, Bradley'lerin Ukrayna'ya daha sonra duyurulacak olan daha büyük bir ekipman sevkiyatının parçası olduğunu ifade etti. Bradley M2A2'nin özellikleri. Bradley'ler, piyadeleri savaş bölgelerinde taşıyabilen zırhlı araçlar olarak biliniyor. Bradley M2, TOW-2 güdümlü tanksavar füzesi kullanabiliyor. Bradley M2A2, çöl fırtınası operasyonundan sonra belirlenen, göze zarar vermeyen bir lazer telemetre, küresel konumlandırma ve navigasyon sistemleri ve gelişmiş bir sürücü görüşü sağlıyor. Bradley M2A2 Bushmaster 25 mm topla donanmış iki kişilik bir taret ve özellikle en zorlu savaş alanı koşullarında etkili bir performans sergiliyor. TOW-2 tanksavar güdümlü füze sistemini ateşleyebilen iki fırlatıcısı bulunuyor. Bushmaster 25 mm top, hem patlayıcı hem de zırh delici mermiler ateşlerken, TOW güdümlü tanksavar füzeleri, zırhlı araçları ve ana muharebe tanklarını etkisiz hale getirebiliyor. TOW-2, bir boru içinden fırlatılan, optik olarak izlenen, tel güdümlü bir tanksavar sistemidir. En yeni nesil TWO-2 füzeleri, 4,5 km'ye kadar atış menziline sahiptir. Bradley M2A2 3 kişilik bir mürettebata sahip, toplam 7 askeri de transfer için taşıyabiliyor. ABD savaşın bitmesini istemiyor. Rusya'ya karşı Suriye'de ağır darbe alan Amerika Birleşik Devletleri yönetimi bunun intikamını Ukrayna'da almaya kararlı görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri savaşın başlangıcından bu yana defalarca kez Ukrayna'ya teçhizat yardımında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri, daha önce eşi benzeri görülmemiş bir biçimde Patriot ve zırhlı personel taşıyıcı vererek Ukrayna'ya olan ilgisini gösteriyor.